Özok Grup katkılarıyla hazırlanan Z Raporu başlıyor.
Cumhuriyet Meclisi Genel Kurulu bugünkü çalışmalarını tamamladı. Genel Kurul denetim gündemiyle yarın saat 10'da tekrar toplanacak. Genel Kurulda Hukuk, Siyasi İşler ve Dışişler Komitesi'nin gündemindeki iki onay yasa tasarısı onaya sunuldu. Cumhuriyetçi Türk Partisi Genel Başkanı Tufan Erhürman, Cumhuriyet Meclisi'nde bugün yaptığı konuşmasında elektrik ve alkole yapılan zamların ardından indirim kararının halen yürürlüğe girmediğini hatırlattı. Erhürman, halkla dalga geçildiğini belirterek resmi gazeteye götürülecek kişilerin Covid olduğuna inanır mısınız? En ağır Covid olsanız bile enter tuşuna bassanız karar yayımlanır dedi. Mart ayı sonu itibariyle ülkede yıllık enflasyon %83.19'a yükselirken en son bu seviyedeki rakamların 1997-1998 yıllarında görüldüğü açıklandı. KTAMS, Kamu İş, Kamu Sen ve Vergi Sen, sendikal platformun da desteğiyle bugün Gazi Mağusa ve İskele'de Gelir ve Vergi Dairesi ile araç kayıt şubelerinde tam gün yok oluşa ve yoksulluğa hayır eylemini yaptı. Kıbrıs Türk Hekimler Sendikası bugün başlattığı polikliniklerde hasta bakmama eylemini vatandaşlık kurulları hariç askıya aldı. Meteoroloji Dairesi'nden yapılan açıklamaya göre en yüksek hava sıcaklığı genellikle iç kesimlerde ve sahillerde 22-25 derece dolaylarında seyredecek. Rüzgar ise genellikle kuzey yönünden orta kuvvette esmesi beklenirken zaman zaman kuvvetli olarak eseceği bildirildi. Güney Lefkoşa'da Solomo Meydanı'nda bulunan halka açık tuvaletlerde çöp poşeti içerisinde bebek cesedi bulundu. Rum polisi ve ilgili birimlerin olay yerine gittiklerini, bebek cesedinin çürüme aşamasında olduğu aktarıldı.
Özok Grup katkılarıyla hazırlanan Z Raporu sona erdi.